Zaman. Nerede o eski zaman?
Eski zaman bulunur mu?
Baban gelirdi rahmetlik, ben izne gelirdim. Beraber bir gün Danimarka'ya gittik. Danimarka'dayız. Danimarka'dayız. 5-6 arkadaş dedi diskoteye gidelim. Hadi gidelim, gidelim. Biz diskoteye gittik. Mehmet baban dedi ki bir durun. Ben şu parkı gezeyim de Karo'nun arabası var mı yok mu? Tabii Mehmet gitti geldi dedi burada. Biz artık geri döndük geldik. Ne yapalım ne yapalım? Mami Ali Kara rahmetli. Mami Mehmet Abdülali Yoğu.
Abdül Ali yolu.
5-6 arkadaşı. Bu sefer başka yere gittik. Aman dedi ki Karo gelmesin buraya gene. Gelmez gelmez. O devamlı oraya gider derdi rahmetli. Ne günler geçti. İzine gelirdik. Devamlı yanımdaydı. Allah rahmet eylesin.
Bir gün Ankara'ya gittik annengile. Bunlar 5-6 arkadaş İskambil oynuyorlar. Ersan Acıvıtki, Mehmet Bayram, Ahmet. Böyle oturuyorlar İskambil oynuyorlar.
Hayvan Hasan.
Hayvan Hasan.
Hasan bulduk.
Evet Hasan bulduk.
He.
Biz dedik kadınlara dedik kalk gidelim birer fotoğraf çekelim.
Ankara'dayız.
Ankara'daydık. Gittik birer fotoğraf çektik.
Fotoğrafçıda.
Fotoğrafçıda. Sultan çekti bir de ben çektim. Çıktık geldik yani bir iki gün sizde kaldık. Allah razı olsun. Ayşe bacım zaten eskiden arkadaşımdı. Siz de ufaktınız. Bizde de bir İbrahim bir de Müjgan vardı değil mi?
Senin ayakların yalındı.
Evet.
Yalın ayak gezerdin.
Hala öyleyim. Hala geziyorum da ayakkabıyla.
Kar kış, kar kışta yalın ayak gezerdin.
Evet.
<laughs>
Evet.
Demek bu üşütüklüğüm oradan geliyor.
Evet.
Çok samimi arkadaşım da annem. Hala da öyleyiz.
Hı.
Unutmayız birbirimizi.
Zaten
Burada
Songül'e.
Söngül, ha. Söngül'ün yanına gelip giderdi, balkonda otururduk. Eski hayallerimizi anlatırdık. Ne gördük, ne görmedik. 18 sene ben Konya'daydım. Konya'dan sonra da Acıkuyu'ya geldik. Acıkuyu'da da babam Danimarka'ya gitti. Babamdan sonra gelin oldum, buraya geldim. Burada da 16 sene kaldım. 16 sene sonra da Almanya'ya gittik. 86 1. ayın 25'inde Almanya'daydım. Bayağı 40-45 sene ben Almanya'da kaldım. Elinden öperler. Çocuklarım da 7 tane çocuğum vardı. Buradan giderken 5 tane vardı.
İki de orada oldu. Artık bıktık yani Avrupa'dan. Bu da emekli olunca dedik hani temeli gidelim artık, bıktık yani.
Temele geldik, bir konu komşu yok. Gelen giden yok. İkimiz yalnız işte. Bacıko'ya gidip kaynanaya bakıyoruz.
Bekarlığımızı yaşıyoruz.
Bekarlığınız.
Yeter artık, çok acı çektik.
Şimdi
Çok gurbetlik çektik.
ikinci baharı yaşıyoruz.
Aa, ne güzel.
Evet.
İkinci baharı yaşıyoruz. Ne yapalım?
Çiçekler falan çok güzel. Bahçe ne kadar güzel olmuş.
Bahçeye ekti, çiçekleri, amca çiçekleri çok seviyor.
Bahçeyi ek. Ben çok severim.
Hala da ekmek ister.
Uğraşıyoruz yani işte vakit geçirmek için.
Güzel.
İş yok, güç yok.
Evet.
Yapamıyoruz da.
Daha eksikler var yani. Kapının önü çimentolanacak, kapılar değişecek. Yavaş yavaş yapıyoruz. Herkes kendi evinde, herkes huzurlu. Bir tane bekar oğlum var. Onu da evlendirsem çok rahat oturacağım yani.
Şey.
Biz
Gözüm arkada kalmasın.
10 gün karantinaya girdik. Yani kaynana virüs diye. Hiç kimse bize bakmadı. Hiç kimse gelmiyor. Kardeş kardeşe gelmiyor ha.
Annem 10 gün virüs içeride geçirmiş de haberimiz yokmuş.
Ya tüpü getiriyorlar Milan gaz için tüpü getiriyorlar. <laughs> Telefon ediyorum getiriyorlar. Ekmeği telefon ediyorum getiriyorlar. Kapıda bırakıp gidiyorlar. Kimse kimse gitmiyor.
Hani bizde bir şey yoktu ki, bir belirtimiz yoktu ki. Ama bize yasak geldi.
Yani orada olduğumuz
Annem orada olduğu için biz de annemin yanındaydık 6 aydır. Bu kış anamın yanındaydı. Anam hastaneye de gidince abim geldi.
hastanede kalktı değil mi?
Hastanede kaldı bir hafta.
Hı.
Bir hafta kaldı. Annem çok zahmet çekti. Hiç hayatımda ne hastane ne bir inne vuruldu.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Nur içinde yatsın anam. Anamı hiçbir gün bakıcı falan tutmadık.
Çok çok cömertti.
Annem bir başa bakmazdı.
Oğlu böyle para gönderiyordu. Danimarka'da Mehmet tanırsın.
Hı hı. O ne, annenin adı ne senin?
Zeynep.
Zeynep'iki.
Zeynep'i belki.
Hı.
O şey var ya, Aktaşlar var ya, Bahattin Aktaş, Celalettin Aktaş,
Atlar köyünde.
Evet.
Fatma Aktaş da kız akraba, bacım.
Onları tanıyor musun? Onlar bacıların çocukları. Teyze çocuğuz.
Şimdi bu hastaneye girdi, hastaneye ben koydum geldim.
Senin DNA testini yaptılar.
Kadın yürümüyor. Kadın yürümüyor. He?
Senin de orada DNA testini yaptılar ama iyi çıktı.
Korona testini yaptılar.
Evet.
Beni içeri bile koymadılar. Kadın öyle kapıda aldılar götürdüler.
3 gün sonra da virüs çıktı. <laughs> Ahmet'ten.
Ben de 3 gün sonra da dediler virüs. <laughs>
Yo yo.
<laughs> Geri kaçayım dur.
Yo yo. Belirtimiz yok yok. Hiçbir şey yok.
Yok, hiçbir şey yok kızım. Bizi 10 gün şeye koydular, karantina koydular.
Hiçbir şey yok.
İşte demek istedim kimse yaklaşmıyordu yanımıza.
Aa, şimdi öyle oldu canım.
Ya.
Bu böyle de gidecek ha.
Nesrin.
Ha, böyle gider böyle.
Yani bu böyle de gidecek.
Alıştırdılar bizi zaten bunu.
He. Bakalım hayırlısı.
Hayır.
Rahmetli baban iyi insandı. Vallahi.
Babanın yerini kimse tutamaz.
Devamlı, devamlı yani birbirimizin yanındaydık. Hiç ayrılmazdık. Allah rahmet eylesin.
Eski zamanlar hiç unutmayız. Hiç.
Bu oda dolardı ben Almanya'da geldiğim zaman.
Ben de gelirdim.
Ben Kürtçe bilmiyordum Nesrin.
Çikolata yemeye gelirdim. Bak yine çikolata verdiniz yani. Bunun için hep gelirdim.
Ne?
Ben Almanya'da geldiğim zaman bir hafta insanlar gidip gelip hoş geldin derler.
Bilmiyordun doğru.
Şimdi öyle yok. Şimdi merhaba merhaba.
Sağ olsun herkes evinde.